Beni eve kapattı. Seni daha bile dışarı çıkardı.
Önemli olmasının sebebi bir süper ay olması bu güneş tutulmasının. Değişken niteliğindeki tutulmaların son ayağı bu. Turizmle çok bağlantılı, hava yolları şirketiyle çok bağlantılı, medya ile çok bağlantılı.
Susuyorum, sana bırakıyorum. Aralık ayına girmeden bu haftalarda neler yaşıyoruz? Bu tutulma devam ediyor mu? Beni eve kapattı. Seni daha bile dışarı çıkardı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Değil mi? Sen hep dışarılardasın. Bu arada Hande sanıyorum ki dondun. İşte onu da etkilemiş oldu. Hande, bizi duyuyor musun? İstersen cep telefonuna geç Hande, e, bizi duyabiliyorsan. Şu anda işte bu on dokuz Kasım ay tutulmasının sanıyorum ki etkileri. E, Hande tekrar bir taraftan heyecanla biliyorum, yayın öncesi de aynı şeyleri yaşadı. Bir cep telefonundan girdi, bir bilgisayardan girdi. Şimdi e, sanıyorum tekrar cep telefonuna dönecek. Ama biz ona e, sizler de lütfen canlı yayında e, yazmaya, mesaj göndermeye devam edin. Ben de buradan takip edeceğim. E, Aydın, bizi duyuyorsan tekrar bağlarsan e, lütfen Hande'yi. Ben de buradan magazin noterini açayım. Bakalım ne durumdayız. Sizler e, şu an canlı yayında magazin noterine e, göndermeye devam edin mesajlarınızı. Sesini de kısmıştım halbuki. Evet, şuradan giriyorum. Ama tabii bizim reklamlarımız şuradan çıktım. Hande'cim geliyor musun acaba? Geliyorsan canlı yayını açtık. Buradan dinliyorum. Bugün saat on dörtte girdik. Siz konuşmaya e, konuşun. Tamam. <laughs> Peki Aydın diyor ki siz konuşun. Ben bağlıyorum diyor. E, Ali abi biliyorsunuz, Ali Eyüboğlu Dubai'ye gitti. Ona Dubai yolları bana <laughs> kurşunlar takılıyorum ama ve biliyorsunuz yani ben e, onu çok seviyorum. Ve gittiği yerlerden de güzel bilgiler veriyor. Hatta bakmadım sosyal medyasına ne yapıyor, neler yapıyor. Pazartesi de anlatacak bizi. E, neden Dubai'ye gitti, neler yaşadı, oradaki ortamı anlatacak. E bu arada Perşembe günü Ali abi biliyorsunuz astrolojiye bir inanıyor. Aslında çok inanmasa da yine de merak ediyor. Hadi dedim Hande'ye, Ali abi yokken biz devam edelim. E, neler olacak Aralık ayında, burçları nasıl etkiliyor? E tabii e, kendi sayfasında yazdığı ikizler yay tutulması varmış önümüzdeki günlerde. Orada altı ayı etkiliyormuş. Nasıl etkiliyor? Bunları konuşacağız. E, Kasım sonu yaklaşırken işte gördüğünüz gibi on dokuz Kasım Hande'yi de etkiledi. Onun da <laughs> interneti bozuldu değil. E, galiba interneti gidip geliyor. Cep telefonundan mı giriyorsun Hande?
Evet, nereden giriyorsun?
Cep telefonumdan bağlandım hayatım. Çünkü başka türlü olmayacak, makine bir sorunla karşılaştı deyip shutdown kapadı. O yüzden de ama olsun, geç olsun güç olmasın, canlı yayının en güzel tarafları bunlar.
Evet.
iki üç dakika kaybettik. Biz ona ekleriz yapacağımız görüşmeye. Çok da güzel olacak diye düşünüyorum.
Tabii tabii ben bir taraftan da mesajlar istedim izleyicilerimizden. Onlar da merak ettikleri e, soruları sorsunlar istiyorum. Ne dersin?
Tabii ki. Tabii ki.
Tamam.
Bence çok güzel olur. Çok güzel girdin. E, iki bin yirmi bir yılını aslında çok önemli bir ayla kapatıyoruz. Aralık ayıyla kapatıyoruz ki Ekim, Kasım, Aralık o kadar hızlı geçecek ki bu hızlılıktan dolayı zaten iki bin yirmi birin nasıl uğurladığımızı anlamayacağız diye konuştuk hep zaten programlara katıldığımda evet.
Evet.
Bundan bahsettim sana. Gerçekten de Aralık ayına da girişimiz dört Aralık'ta tam güneş tutulmasıyla gerçekleşiyor. Bu güneş tutulması Türkiye'den izlenmeyecek ama ne olursa olsun aslında Antarktika bölgesinden, e, Güney, işte Güney Amerika, Güney e, Afrika, onların hep güney taraflarını, Avustralya'yı çok fazla bağlayacak. Ama tam bir güneş tutulması olduğu için e, biz de tabii ki bundan nasibimizi alacağız. Önemli olmasının sebebi bir süper ay olması bu güneş tutulmasının. Ve süper ay olduğu için de e, aslında eski astrologlara göre yapılan çalışmalarda süper ayda gerçekleşen e, güneş, ay tutulmaları, dolunaylar ve yeni aylar e, o e, tutulmanın e, etkisini çok daha fazla arttırıyor. E, mesela yer hareketliliğinden tutun, işte depremlere, toprak kaymalarına, volkan patlamalarına, biraz doğal afetleri arttıran bir etki. Ve en önemlisi de bu tutulmanın aslında Türkiye haritasında e, ve Türkiye'ye göre çıkartılmış olan haritasında Uranüs dip noktaya yerleşiyor. Bu da aslında biraz önümüzdeki dönem hani depremlerle ilgili konulara birazcık daha dikkat etmemiz gerektiğini bize söyleyebilir.
Evet.
Özellikle tutulma ile ilgili kimseyi de buradan rahatsız etmek istemiyorum. Biliyorsun ne kadar çekinerek anlatıyorum. Hani böyle zorlanmaları.
Evet.
Evet. Ama maalesef işte Uranüs dip noktaya yerleştiğinde ki on dokuz Kasım tutulmasında da böyleydi Seher'cim. Uranüs ve Mars dip noktaya çok yakındı ki zaten işte birçok yerde de depremler gerçekleşti. İşte Erzurum'da olmak üzere, Düzce'de olmak üzere hani bu depremleri de yaşadık. İnşallah böyle kısa kısa kendi enerjisini atan depremler olur. Hani büyük depremler.
Hangi aylar daha riskli görüyorsun deprem açısından?
E, deprem açısından on dokuz Kasım'ın tutulduğu tarihler, mesela ona dikkat etmek lazım.
Hani
E, çok ilginç, birazdan ekonomiyi konuştuğumuzda ben sana bunu söyleyeceğim. Aslında yirmi üç Kasım tarihi Merkür tetikliyordu tutulma noktasını ki bu on dokuz Kasım'daki tutulma mesela finans yönüyle de çok önemli bir tutulmaydı. Bu tutulmaların etkilendiği zamanlar sadece e, doğal afetlerde bir hareketlilik beklememiz doğru değil. Aynı zamanda ekonomik depremlerle de çok bağlantılı. Çünkü Boğa ve Akrep aksındaydı.
Onu da yaşıyoruz.
Şimdi e, mesela evet, mesela yedi sekiz Aralık, on Aralık tarihleri yine çok dikkatli olunması gereken zaman dilimlerini gösteriyor. bir iki Aralık tarihleri. Bir de tabii ki bu dört Aralık'taki tutulma otuz bir Ocak tam yılbaşına girerken tetikleniyor. O yüzden hani o dönemler yine dikkatli olmakta fayda vardır diyebiliriz. Sadece hani bu az önce bahsettiğim konularla alakalı olarak hani diğer konulara geçtikçe yine o konularla da ilgili uyarılarımızı yaparız. Mesela bu dört Aralık,
Aslında en pozitif yorumu yapıyorsun sen burada, değil mi?
evet, çünkü yaşayacağız bunu. Hani e, hani deprem ya da herhangi bir afetle ilgili bir konuda hani tedbir almak anlamında bunları dile getiriyoruz.
Tedbir almak.
Yoksa ne yapabiliriz ki? Aciz kullarız yani, biz de nerede yakalanacağız, ne yapacağız? Hani biz bahsederken bunlardan çok büyük keyif alıyormuş da bahsediyormuşuz gibi algılıyor herkes ama biz de herkes gibi ailemiz var, sevdiklerimiz var, hepimiz gibi biz de tedirginlik duyuyoruz. İlla olacak demek değil, bunların hepsi olasılık. Ama hani gezegen tetiklemelerinde hani bu konuların hareketlendiğini de görüyoruz maalesef.
Ama olmasın diye de dua ediyorsunuz kötü şeyler.
Tabii, tabii ki.
Biliyorum ki bu. Hani bu çıktı aman ben söyledim çıktı gibi bir e, tavrın yok. Bunu her zaman da görüyoruz.
Evet, evet. Yani mümkün olduğu kadar bunu yapmamaya çalışıyorum. Onu fark edenler ediyordur zaten. Hani onlar söylüyordur, takip ediyorlar, zaten güzel dileklerini söylüyorlar. Ama her seferinde de işte bu söylenmişti, bakın bak söylenmişti diyorum, onu bile diyemiyorum. Ben söyledim gibi bir laf zaten bende yok. Astroloji çok, nasıl diyeyim, aynı zamanda bilgisiyle çok değerli bir e, sistem. Bu sistemi sadece kendine mal edenler muhakkak bu sistemden bir gün yara alırlar. Çünkü bu aslında bir gerçeğin e, farklı bir yönden doğrulanma hali. O yüzden bunu bu Hande'nin çok üzerinde, Ahmet'in çok üzerinde, kim uğraşıyorsa onun çok üzerinde.
Doğru.
Biz bu işle uğraşıyorsak doğru şekilde ele almamız lazım. O yüzden de işte ben böyle düşünüyorum.
Doğru. Ba- Dur, başlamadan önce e, yazanlar var. İyi yayınlar diyor. El Alem diye. E, Melih Güvemli takipteyiz demiş. Ceren, e, dikkate alacağım Ceren'cim. Gülay Çelik selamlar. Başlayınca zile basın diyor. Zümrüt Yeşil el sallamış. Emriye Ayten Allah korusun ama iç savaş çıkacak mı Türkiye'de?
Aynen.
Amerika saldıracak diyorlar. İşte dışarıdan işte veya ne bileyim sosyal medyadan e, okuyup da korkan ürkenlerin e, bir örneği burada. Burcu canım benim el sallamış. Zeynep Baş, Başak Burcu ne bekliyor demiş. Bunların hepsini söyleyeceğiz. Bircan merhaba demiş Bircan Kaymak. E, Aslan Burcu'nu e, Burcu Kılıç e, neler bekliyor merak etmiş. Hepsini okuyacağız. Bircan Kaymak hepsini okuyacağım. Merak etmeyin, o kadar çok ki yazıyorlar ama bir başlasın Hande.
Ay ne güzel.
Ondan sonra da buradan kısa kısa e, senden yorum isteyeceğim sorulara karşılık. Buyur, söz sende.
Tamam, yine devam edelim tutulmayla alakalı olarak.
Evet.
Sonra diğerlerine geçeceğiz zaten. Şimdi e, değişken niteliğindeki tutulmaların son ayağı bu. Aslında bir buçuk yıldan beri ikizler ve yay hattında tutulmalar gerçekleşmişti ki hepimiz işte evlere kapandık ama bir şekilde iletişimi kurmayı da başardık. E, online mecralarda eğitimler, işte birbirimizle haberleşmeler vesaireler, bunların çok hızlandığı teknolojik gelişmelere kendimizi açtığımız bir dönemde. Şimdi yay burcunda e, oluşacak ve yay burcu özellikle e, klasik astrolojide güneyi gösteriyor. Yön olarak doğunun güneyiyle çok bağlantılı. Yine yabancıların bulunduğu yerlerle, dini mekanlarla, uluslararası ilişkilerle, uluslararası işlerle çok bağlantılı. Yani dini konular, inançlar biraz fanatizmle bağlantılı. Mesela e, tam da bu tutulmanın devreye girdiği bu dönemlerde mültecilerle ilgili konu ve olaylar çok hızlanabilir ki geçen gün biliyorsun hani Yunanistan'ın e, başbakanı bu konuyla alakalı Türkiye'yi suçladı vesaire, bir sürü konu ve olaylar oldu.
Bilgi ver. Evet.
E, Bosna tarafında da bu konular çok fazla sıcak e, bir gelişme olarak karşımızda. E, inançlarla bağlantılı, aynı zamanda mesela yüksek eğitimle çok bağlantılı Yay burcu. Yine profesörler, üniversiteler, aynı zamanda yayıncılık sektörü, savcılar, barolar, bunlarla alakalı konu ve olayların hızlanacağını düşünüyorum ben bu tutulmayla beraber. E, etik ve ahlaklı olmak çok önemli ve bu alanlarda özellikle uluslararası ticaret ve uluslararası dolaşımla çok bağlantılı Yay burcu. Güney Ay düğümü bırakmamız gereken, bizi zorlayan alanları temsil eder. Orada zorluk vardır. Bak, bir buçuk yıldan beri kimse rahat rahat dolaşamadı. Rahat rahat, evet belki ticari faaliyetler çok fazla durmadı ama yine eskiye nazaran belirli kotalarla, belirli sınırlamalarla gerçekleşti birçok şey.
Evet.
İşte üniversitelerde eğitim durduruldu, hani vesaire.
Tedirgin. Evet.
Hani bu alanlar yine aktif olacak. Ve Türkiye'nin altıncı evinde gerçekleştiği için maalesef korona ile alakalı, koronavirüsle alakalı, bunu bir önceki yayında da söylemiştik. altı ay boyunca, yani tutulmalar aslında e, önümüzdeki bir sonraki tutulmaya kadar etkilerini gösterirler. Etkilidirler. Hatta tutulma kaç dakika oluyorsa ya da kaç saat oluyorsa o kadar yıl hayatımızda etkilidir. Böyle bilgiler var elimizde. Ay tutulması ay olarak etkilidir. Yıl, e, güneş tutulması yıl olarak etkilidir. Yani gökyüzünde açılmış bir çentik olarak düşünelim tutulmaları. Oraya gezegenler her geldiğinde, oraya dokunduğunda, özellikle de zor gezegenler işte bu tutulmanın zorlayıcı etkilerini ortaya çıkartıyorlar. Mesela yine turizmle çok bağlantılı, hava yolları şirketiyle çok bağlantılı. Yine e, hani başka hani unuttuğum bir şey var mı diye söylüyorum. Hani az önce söyledim, medya ile çok bağlantılı. Demek ki önümüzdeki altı ay bu konularda bazı sorunlara açık olabiliriz. Bu alanlarda neler yapmamız gerektiği karşımıza gelecek ve Türkiye'nin de altıncı evine düştüğü için altıncı ev biliyorsun iş, sağlık alanı.
E, sağlık çalışanları ile ilgili e, konular, işçilerin konu ve olayları, yine salgın hastalıklarla ilgili hastaneler, sağlık düzenlemeleri, bunlarla ilgili konu ve olaylar artacak. Belediyelerle ilgili konular, barolar, sendikalar, bunlarla ilgili konu ve olaylar önümüzdeki altı ay boyunca hayatımızın merkezine yerleşecek. Hızlı bazı olaylar bekleyebiliriz burada. Burası altıncı ev aynı zamanda orduyla çok bağlantılı, orduyla donanmayla çok bağlantılı, polisle çok bağlantılı. Demek ki önümüzdeki dönem hakikaten hani e, sınırlarımızda oluşacak bazı olaylara hazırlıklı olmamız gerekebilir. E, bu konulara da e, hazır olmamız gereken bir tutulma bekliyor bizi açıkçası.
Yani sağlık da var, iletişimde de hem e, ilişkilerde, iş anlamında, iletişimde de sıkıntı ve sorunlar yanlış anlamadıysam. Değil mi?
Kesinlikle.
Doğru.
Sağlıkta, iletişimde, aynı zamanda iş hizmet sektöründe, yani işçiler, işverenler, emekçiler, onların hakları, çalışanlar, çalışan kesim, bunlarla ilgili konular, yine hastanelerle ilgili önemli düzenlemeler, sağlık sektörüyle ilgili atılması gereken konu ve olaylar. Bir de bu bizim Ankara'ya göre çıkarttığımız harita, tam tutulma anında.
Hmm.
Her ülkenin başkentine göre çıkartıyoruz ve diyoruz ki aa Amerika para yönünden etkilenecek. İşte Ankara iş, hizmet, sağlık alanında etkilenecek. Bir de Türkiye haritasının hangi alana otur- oturduğuna bakacağız bu tutulmanın. on birinci ev dediğimiz meclis alanında, kabine alanında gerçekleşiyor. Demek ki az önce saydığım konularla ilgili işte meclisten bazı tasarıların geçmesi, bu yönde alınacak önemli kararlar ya da milletvekillerinin hayatlarında oluşacak hızlı konu ve olaylar ve onlarda hızlı değişimler. Mesela Yay burcu dış ilişkilerle çok bağlantılı. Hani Dışişleri Bakanı mesela önümüzdeki dönem vereceği kararlarla mesela yine önemli olabilir bu süreç içerisinde. Hani bunları söyleyebiliriz.
Yani siyasi anlamda da hareketli, hararetli, ateşli bir dönem diyebiliriz yani.
Evet, evet, evet.
Her anlamda hem Türkiye'de hem e, dünyada.
Biraz böyle dünyanın genelinde, dünyada, evet kesinlikle. E, Mars-Jüpiter arasında dik açı oluşacak.
Evet.
Yani biraz askeri alanda güvenlikle ilgili biraz e, zorlanmaları da getirebilir. Mesela